Sevgili izleyenler, bültenimize bir son dakika gelişmesiyle devam edeceğiz. İstanbul Büyükçekmece Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan otluk alanda bir yangın çıktı. Şu anda görüntüleri ekranınıza taşıyoruz canlı olarak. Buralar Büyükçekmece'de bir yangın çıktığı bilgisini aldık. Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunan otluk alanda yükseldi alevler. Yükselerek çevredeki binalara yaklaşıyor. Olay yerine gelen çok sayıda itfaiye ekibi hali hazırda yangına müdahale ediyor. Büyükçekmece'de otluk alanda çıkan yangına itfaiye müdahale ediyor. Görüntülerde alevlerin yükseldiğini görüyoruz. Gri dumanlar gökyüzünü kaplamış durumda. Burası Büyükçekmece. Otluk alanda yangın çıktı. İtfaiye ekipleri yangına müdahale ediyor. Yine yangına ait farklı görüntüleri ekranlarınıza taşıyoruz. Büyükçekmece'de otluk bir alanda yangın çıktı. Cumhuriyet Mahallesi'nde bulunuyor bu otluk alan. İtfaiyenin yangına müdahalesi hali hazırda devam ediyor. Kara dumanların gökyüzüne yayıldığı anlar şu anda ekranınızda. İtfaiye ekipleri bölgede yangına müdahale ediliyor. Yangının neden çıktığı henüz bilinmiyor. Bilgiler detaylanıyor. Burası Büyükçekmece. Büyükçekmece'de otluk bir alanda yangın çıktı sevgili izleyenler. İtfaiye ekipleri hemen bölgeye gitti ve yangına müdahale başladı.